Maalesef diyorum. Bugün dünyada milyarlarca insan Rabbimiz Allah'tır demekle beraber Allah'ın nizamından, Allah'ın metodundan, Allah'ın yasalarından, Allah'ın kanunlarından uzaktırlar. Yani örnek veriyorum, adam e, namaza duruyor sabah, diyor ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Ama evinin dışına çıktığı zaman e, dünyaya hükmeden nizamın, dünyaya hükmeden yasanın, dünyaya hükmeden kanunun alemlerin Rabbi olan Allah'a ait olup olmamasıyla ilgilenmiyor adam. E hani hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aitti? Namazda Allah'ı övüyorsun ama çıkıp meydanlarda Allah'ın nizamının dışında nizam koyan insanları övüyorsun, onları şakşaklıyorsun. Onları alkışlıyorsun, onların peşinden gidiyorsun, onlar için slogan atıyorsun. Hani hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aitti? Hani övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a aitti? Hani tazim, yücelik alemlerin Rabbi olan Allah'a Allah'a aitti? Ama hayatında alemlerin Rabbi olan Allah'ın insanoğlunu terbiye etmek için gönderdiği yasaları iptal eden, bunları yürürlükten kaldıran, bunlara karşı mücadele eden insanları alkışlıyorsun. Onlar için slogan atıyorsun, onlara tarafgirlik, onlara tarafgirlik yapıyorsun. Olmaz. Eğer biz Allah'ın Rab olduğuna inanıyorsak, Rabbin tecellisi terbiye etmektir. Ve Allah insanları terbiye etmek için gökyüzünden yeryüzüne bir kitap, semadan bir kitap indirmiştir. Ta ki insanlar bununla terbiye olsunlar.